Evet, şimdi e, asit baz deneyiyle karşınızdayız. Bugün lahana suyuyla asit ve bazları ölçeceğiz. Nasıl ölçeceğiz? Renklerine göre, yani lahana suyuna asidik maddeler koyunca kırmızı, bazik maddeler koyunca yeşil, sarı gibi renkler alıyor. Bunu deneyeceğiz. Asit ve baz ünitesi sekizinci sınıfta e, çıkıyor. sekizinci sınıfa girecek olanlar izlesin. Hatta daha önceki sınıflardakiler de izlesin. E, sekize bir hazırlık olur. Neyse, çok uzatmadan deneyimize geçelim. Burada lahana suyu var. Lahana da beklettim. Şu şekilde açacağım kapağını. Açıyorum kapağını. Lahana suyu. Bir de elimde karbonat var, bazik madde. Bir de limon tuzu var bunun içinde. Evet, bu bir fıstık ezmesi kavanozu. Başka kavanoz bulamadım, ne yapayım? Neyse, deneyimize geçelim. Ee, şimdi e, limon tuzu, yani asidik olan maddeyi şuradaki tüpümüze dökelim. Elimle çektiğim için zor oluyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapayım. Bir şey yaptım, koydum içine. Şimdi şuradaki limon tuzunu lahana suyumuzun içine dökelim. Limon tuzunu hatta daha kolay olsun diye şu şekilde buraya döktüm. Atıyorum. Bayağı bir masaya damladı ama
Müşteriye gitti.
yine masayı temizleriz. Evet. Basbayağı rengi kırmızıya dönüştü. Çünkü bu bir asidik madde. Asidik maddeler kırmızı oluyor. Şimdi bazik maddeleri ölçelim. Yani karbonat gibi. Karbonat bir bazik maddedir. Bazik maddemizi, karbonatımızı dökelim. Şimdi ne renk ne renk olacak? Bak bak bak. Mavi yeşil gibi oluyor. Yani bu bazik madde anlamına geliyor. Bazik madde olunca böyle yeşilimsi mavi oluyor. Yeşile çalıyor. Ama buna sodyum hidroksit eklersek sapsarı olur. Sodyum hidroksit çok bazik maddelerden birisidir.